Yeni sezon Minecraft Modsuz Survival Sezon 2 ile başlıyor.
Selam millet, ben Muhammed, kanalıma ve Minecraft'ın yeni bir videosuna daha hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın yepyeni bir sezonunu çekiyoruz. Minecraft'ta yeni bir bölüm ve ilk bölüm yeni bir sezon arkadaşlar. Bugün sezon 2'yi çekiyoruz. Sezon 1'i en son 110. bölümde kapatmıştık ve sezon 2'ye başlıyoruz arkadaşlar. Güzel bir sezon olması dileğiyle ve bu bölüm, bu seride ben tek olmamaya çalışacağım. Yanında bir kişi var. O da şimdi gelir. Gel bakalım kişi. Evet, bu kişimiz kardeşimiz oluyor, Yusufi. Yusuf, selam söyle millete.
Selam.
Evet, işte böyle arkadaşlar. İki kişi bir Survivor serisi geçireceğiz. Sezon 2 Survivor serisi. Bu seride sizleri eğlendirmeye çalışacağız. Biz de eğlenmeye çalışacağız. İşte bu şekil geçecek. Yeter vurma. Şimdi seriye nasıl başlıyoruz Yusuf? Ne yapalım?
Ağaç kıralım.
Hızlı bir şekilde odun toplayarak başlayalım.
Değil mi?
Akşam olmadan koyun da öldürelim. Çünkü yatağa ihtiyacımız olacak. Her seri böyle başlar. Böyle biz de böyle başlıyoruz. Koyun falan yiyecekler de bulmamız lazım. Daha sonra biraz keşif yapacağız.
İyi ki buraya gelmiş.
Base adımlarına başlamaya çalışacağız artık bakalım. Karlı biyomda başladık arkadaşlar sezon 2'nin ilk bölümünde. Bakalım zor bir bölüm olacak.
Sana bir bakalım.
Aslında inşallah ölmeyiz. Çünkü ilk gün her zaman zordur Minecraft'ın. Bu zorluğu atlatmamız lazım Yusuf ile birlikte. Kara indibarı bıraktım da. Sen, kaç tane sende var şu an?
18.
18. At hepsini bana. Bende de 4 tane şey var. Koyu meşe fidanı var. Gelmedi. Geldi, tamam. Hadi ne tarafa doğru gidelim? Şu tarafa doğru gidelim. Şunları da alalım. Bunlar 8 tane olsun toplam. Heh, tamam. 9 tane oldu, bir tanesini at, tamam. Şimdi bu tarafa doğru gidelim ve akşam oluyor. Galiba biz öleceğiz büyük ihtimal.
Bir şey diyebilir miyim?
Söyle bakayım.
Biz ilk önce şaka yapsak iyi olur mu?
Çadır.
Evet, yani çadır eşya.
Zombi var buranın içinde. Yok, gerek yok. Önce hızlı bir şekilde etrafa sağa sola bak. Şey varsa, koyun varsa öldürmemiz lazım.
Koyun yoksa küçük bir ev yapacağız ve içinde gelişmeye çalışacağız. Şu anlık odun, kazma, kürek falan onlarla, odunlarla gelişeceğiz şimdilik.
Tamam.
Ve
Yani evet, kılıca gerek yok.
ya neden her bölümün başlarında böyle iğrenç bir spawnda meydana geliyoruz ki?
Ay.
Sola doğru gidelim.
Buzlar ayıcıklara geldik.
Burada ne var? Lav. Lav var.
Ay. Ölmedim Allah'tan.
Gel gel, burada köyde bulabiliriz aslında ama zor ya buradan.
Evet.
Ha, gel gel, kum buldum.
Kum mu? Ne alaka kum? Yani çöllere mi geldik ya?
Kum biyomunu bulduk şu anda arkadaşlar. Karlının kum biyomu. Aa, burada şey de var. İsmi kutup ayısı var.
Evet.
Bu arada arkadaşlar 1.20.1'i oynuyoruz. Yani son sürümü oynuyoruz. Minecraft'ın son sürümü. Burada develer falan da var. Ve burada şey bulduk. Kayalık bulduk. Hemen bu kayalıklardan taş devrine geçmemiz lazım ve spawn oldu. Yusuf hızlı bir şekilde ev yapmamız lazım.
Çabuk çabuk çabuk.
Hemen şuraya küçük minik bir ev yapalım arkadaşlar. Şöyle
Ben seni koruyorum. Sen evini yap.
şurada gelişebileceğimiz bir ev. Nerede? Şurada.
Şuraya. Gel.
Hatta bir dakika dur.
Ben etrafa bakıyorum, sen yap.
Oo, burada şey de bulabiliriz. Burada demir falan da bulabiliriz. Hızlı bir şekilde burada. Evet tamam, şimdi evimiz böyle ve orada bir sürü şey var. Şimdi ilk kapımızı bir yapalım.
Yani. Taş lazım.
Aynen, direkt kazma yapıyorum. Taş kasıp direkt taş çağına geçeceğiz. Şeye gerek yok.
Evet, son.
Odun çağını atlatmaya, yaşamaya gerek yok.
Bir şey diyebilir miyim?
Şöyle.
Sonra da taştan sonra demir kağına gidiyoruz.
Aynen, demir çağına gideceğiz Yusuf, doğru diyorsun.
Evet. Kağ diyorum ya.
Şimdi aşağı doğru böyle bir kazalım.
Ben de buradan alacağım.
Çekil, taş gelişimini yapıyoruz. Bayağı bir taş kazayım şimdi arkadaşlar. O 40 tane kömür çıktı bu arada. 40 tane yakın bir
Bu kömürler seviye verebilir.
taş buldum. Şimdi şunla böyle bir 7 tane oldu, azdır. Şöyle bir 2 tane daha yaptım mı 8. Bunların hepsini çubuğa çevirip taş çağına geçiyoruz arkadaşlar. Her birinden ikişer tane yapıp
Bana bir şey kalmadı. Bende bir şey yok.
şimdi sana atacağım Yusuf. Yusuf bir dakika bekle. Tamam, gelişimini yaptık.
Ben de gelişiyorum.
Şimdi şunları tek tek ben de kendi envanterıma dizeyim.
Ben de diziyorum.
Ve
Ve dizdim.
ilk kömürümüzü almış bulunmaktayız. Şimdi bu kömürlerin hepsini bir kazayım.
Ben de biraz kazıyorum.
Daha sonra meşale yapacağım. Dışarı açma sakın.
Açmıyorum ki, ben de kapalıyorum.
Aşağı doğru kaz.
Aa, kömür oldu.
Tamam, sen kömürleri kaz. Daha sonra şimdi tamam.
Uy, burada bir sürü kömür var.
Sen kömürleri kaz Yusuf.
Ben de
Sandık yapacağım. Hepsini onun içine atacağız. Daha sonra ilerleyeceğiz. Al şu meşalelerden. Birkaç tane aşağı at.
teşekkürler. Diğer elime koyayım da.
Tamam, şimdi şurayı kapatalım mı ya? Yok. Tamam.
Ben 20.
Tamam, bu da bizim merdivenimiz oldu. Şöyle şekilde inip çıkacağız. Biraz daha taş kazayım. Şimdi Yusuf sabah olmaya başladı. Duyuyorsun beni.
Evet.
Sabah olmaya başladı. Şu eş elindeki kömür, taş.
Al sana kömür. Al sana taş.
Tamam. Başka ne var elinde?
Başka bir şey yok.
Saysana. Başka bir şey yok. Tamam, o zaman şu sandığı koparıyorum. Crafting table'a gerek yok. Burada kalsın. İlk evimiz bu şekilde arkadaşlar. Hatta ilk gecemizin yaptığımız kulübe bu şekilde. Dışarı şimdi çıkıyoruz. Hadi gidelim.
Aa, sabah oluyor. Gidelim.
Gel gel, şey var. Ölme. Oha, şeyin üstüne bindi. Yusuf saldır ona.
Evet, öldü.
Okla saldır, öleceğim yoksa. Sana mı vuruyor?
Evet, bana geldi şimdi.
Tamam. Tamam. Güzel. Bak çok birlikte çok güzel bir şey olduk.
Evet. Bu arada sen acıktın mı? Ben bir bilemedim.
Ben koşamıyorum Yusuf.
Ben koşabiliyorum.
Neyse, elimizdeki kömürler yeter. Şimdi bu kömürleri almaya gerek yok. Şimdi ne?
Ben bir şey daha buldum.
Yo, onu alma alma. Bakırı gerek yok. Şu anlık gerek yok bakıra. Hadi gidelim gel. Arkadaşlar hala kar biyomundan atlatamadık kar biyomunu ama bayağı bir yemek ihtiyacımızı giderdik. Koyun öldürerek falan. Bayağı bir
Bence şimdi yatalım.
sesin gelmiyor. Şimdi yatmamız lazım hızlı bir şekilde. Hatta yapmadan önce şu yemeklerin biraz ne pişirelim çünkü yine sıkıntı, açız. Şimdi 14 tane attık mı güzel olur. Şu ışıkta, fırının ışığında güzel bir uyku çekiyoruz arkadaşlar. Yemeklerimiz pişti arkadaşlar. Şimdi tekrardan yola çıkıyoruz. Nasıl bir bölüm oldu, nasıl bir serüven oldu, bir türlü şu kar biyomunu geçemedik. Bakalım artık şu kar biyomunu geçene kadar da bir daha şey yapmayacağız. Oo, bal kabağı bulduk. Bal kabağı, bal kabağı. Yusuf git şu bal kabaklarından birkaç tane topla. Yeter bu kadar. Tamam. Başka bu taraflarda bir şey var mı? Yok. Devam ediyoruz yolculuğa arkadaşlar. Daha bir türlü şu kar biyom, lanet olası kar biyomundan bir türlü kurtulamadık. Atla. O batık gemi mi bu? Aynen, kırılmış gemi.
Evet.
Ters çevrilmiş gemi bulduk arkadaşlar Yusuf'la birlikte. Şimdi bir dakika, sen burada kal, ben gireyim çünkü sen ölsen sen biraz değişiksin Yusuf. Bekle.
Tamam, ben bu odaların üstündeyim.
O deri pantolon kaybolma laneti ama şüpheli güveç ve bambu.
Ama bana da biraz verirsin.
Tamam. Bekle, daha bir şey bulmadım, bekle. Başka nerede var bu sandıklar? Biraz daha.
Sandıklar en altta oluyor.
Burada bir şey yok. Şu üstlerde de olabilir. Arkadaşlar bir tane tek sandık çıktı buradan.
İçinden ne çıktı?
İçinden boş şeyler çıktı. Bir şey çıkmadı. Sadece yok, başka bir şey yok. Hadi gidelim neyse.
Oo, burada ne bulduk? Burada da bir şey bulduk. Dur. Gelme, bekle. Akşam olmadan şuraya inip
Nedir? Boşmuş ya.
ama şurada ölürsek sıkıntı.
Oo.
Onun için şöyle yapalım. Yeniden başlangıç noktası.
Çabuk hemen gel. Çünkü orada kötü şeyler var. Onların kralı var.
Hayır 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 hayır. Tamam.
Kaç kaç.
Kaçıyorum. Tamam, kaçtım. Hayır, cam. Kır şu camı. Tamam tamam, buldum. Oy.
Kurtuldum. Akşam oluyor.
Gel gel, yatacağız. Burada yatacağız Yusuf, gel.
Tamam.
Arkadaşlar bir tane deniz şansı bir olta da bulduk. Çok güzel olacak. Onu al gel Yusuf kayığı. Burada geceleyeceğiz. Başka sandık var mı bilmiyorum. Onu da bir tur atmam lazım aşağı. Gece oldu ve uyuduk, sabah oldu. Neyse kırma. Şurada başlangıç noktası yapalım. Boğuluyor mu lan o? Hemen şuradaki aşağıda bir tane daha şey var.
Ne boku? Şey vereyim.
Yeraltı tapınağı gibi bir şey arkadaşlar, bilmiyorum ne.
Yatağı yanımda alayım.
Şuraya gitmedim. Şuraya bir gitmem lazım hızlı bir şekilde şöyle. Sandık olması lazım burada. Sandık nerede? He, şurada.
Çabuk çabuk çabuk.
Hayır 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 hayır. Hızlı bir şekilde çıkıyorsun. Hoppa. Çok iyi. Yusuf beni bekle, orada geliyorum.
Tamam.
Sen sağa sol konacağın bizim yatakları falan çalmasınlar. Hemen ben şu yemeğimi yiyip tekrardan bir aşağı dalıyorum. Şöyle. O cazibe buldum. Biraz daha kömüre gerek yok, tamam. Bir tane de cazibe olta buldum arkadaşlar.
Bir tanesini bana versene.
Çok iyi ilerliyoruz. Bayağı bir
Oltanın bir tanesini bana ver.
macerada bayağı bir güzel yerler bulduk. Yeraltı tapınaklarında falan filan. Tapınak değil de yeraltı bilmem neyi.
<laughs> Seni görüyorum.
Şimdi şu oltalar falan bulduk. Başka var mı buralarda? Şurada bir tane daha var. Hemen şuraya inmek istiyorum. Şuradaki sandığı bulmak istiyorum. Bulmak istiyorum. Hemen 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 hemen. Neredesin? Şurada mı sandık?
Burada sandık olmaz ki.
Şurada sandık yok. Tamam, neyse. Başka var mı?
Çabuk çabuk çabuk.
Tamam. Şimdi nefesimizi alıp şu minik yere girmem lazım.
Nereden çıktı? Lan bir, iki.
Şurada var mı sandık?
Yok.
Hayır, burada da sandık yok maalesef. Hemen şuradan kaçalım.
Kaç kere girdim be.
Bakalım şurada var mı? Aynen, şurada bir tane daha var ve burada da sandık var. O kaybolma laneti, bir zümrüt ve biraz daha buğday.
O zümrüt.
Çok güzel.
Hemen aynı yerden çıktı zaten.
Tamam. Başka bir şey var mı burada? Yok galiba.
Üç ortadan bir tanesini bana versene.
Aa, burada bir tane daha var. Tamam, onu da gördüm. Onu da alırsak tamam, çok güzel olacak. Şuradan biraz nefes alıp şuradan iniş yapacağım. Burayı biraz kırayım öncelikle. Yukarı çıkabilmek için şurada bir tane var. Evet, şurada bir tane. Ve
Oy!
bir tane de şey buldum. İsmi neydi? Harita, harita.
Harika harika.
Harita bulduk ve haritaya gidelim mi yoksa? Aynen, haritaya giderken de belki şu kar biyomundan, lanet olsun kar biyomundan da kurtulmuş oluruz Yusuf. Neyse arkadaşlar, burada bu serüvenimiz, burada bu maceramız bitiyor bu tapınağın orada.
Hem benimkinin de şarjı azalmış.
Su tapınaklardır ne diyorlar bilmiyorum. Şimdi yola çıkıyoruz. Gömülü hazine haritasına doğru. Şimdi nereye doğru gideceğiz onu bilmiyorum ama. Şimdi arkadaşlar haritaya doğru bir yol alıyoruz.
Yukarı gitsen daha doğru.
Evet, doğru doğru gidiyoruz. Tamam, gel. Gel gel, tamam buldum. Fazla uzak değil. Haritaya doğru gidelim arkadaşlar. Bir şu gömülü hazineye bir gidelim arkadaşlar. Oraya varınca bakalım nasıl bir yerde.
Yukarı gitsen daha doğru.
Büyük ihtimalle kar biyomu. Çok az kaldı.
Şarjım azalmış, yatağa da
Buralarda bir yerde. Aynen şuralarda bir yerde arkadaşlar ve galiba buzun altında ya.
Yatağını koy.
Aynen şurada bir yerde arkadaşlar geldik. Ve şurada bir yerde yatağımızı, aynen yatağımızı burada koyalım.
Yatağını koy. Bu bilgiyi verdiği için teşekkürler.
Şöyle şuraya koy, tamam. Şimdi şuraya Yusuf bayağı bir kazmamız lazım aşağı doğru.
Tamam. Ben kazmaya başlıyorum.
Etrafı kaz Yusuf. Fazla suya doğru gitme. Arkadaşlar sabahtan beri arıyoruz. Sabahtan beri ve sonunda bulduk. Elmasları getir buraya. Yusuf elmasları çaldı Yusuf. Bayağı bir demirimiz oldu. Kaç tane var?
Gel yukarı bir ateş var.
8 tane demir bulduk arkadaşlar. Şu gereksiz olan eşyaları bir şöyle demir kılıç. Odunumuz var zaten, çubuklara gerek yok. Hatta şuna bile gerek yok.
Altaryum deniz kalbi yaptı.
Başka su altında nefes alma 3 dakika iksir arkadaşlar, onu da alalım. Şu kumlara fazlasıyla ihtiyacımız yok arkadaşlar. Envanterimizi boşuna ve şu gömülü şeylere de gerek yok. Pişmiş boyuna o yemek sıkıntımız da vardı. Şuna da denizin kalbi arkadaşlar, çok önemli o da. Başka şu prizmarin kristallerini de alalım. Başka bir şeye ihtiyacımız zaten yok. Bu kadar. Ve sonunda sandığımızı da bulduk arkadaşlar. Sonunda sandığımızı da bulduk ve şimdi yola çıkacağız. Yusuf.
Gel elması vereyim.
Neredesin?
Yukarıdayım.
Bunların orada.
Aldın değil mi?
Evet, bir tane tek öldü.
Elması falan, elmasları. At elması.
Öldüm bir tane. Bir tane tek öldürdüm.
Tamam at.
Attığım burada önünde.
Tamam, elmas. Bir tane daha elmas çıktı arkadaşlar içinden bu şekilde.
Sene götürdüm.
Şimdi yataklarımızı toplayalım.
Ben topladım.
Buranın içinden geçtik arkadaşlar. Baksanıza nasıl oldu burası. Şöyle bir tepeye çıkayım.
Abi şunu ben burada yok. Ben burada
Şurayı full böyle aşağı doğru full kazdık arkadaşlar. Ta ki bulana kadar. Ama sonunda bulduk.
craft table aldım.
Şunu bir şöyle atalım. Şunu kır. Şunu al. Yatağımı ver.
Dur.
Yatağımı ver, hadi yola çıkalım arkadaşlar. Ta ki güzel bir yer bulana kadar. Daha sonra arkadaşlar bu sefer ilk bölüm bu şekilde arkadaşlar. Bayağı bir macera dolu anlar yaşadık. Bakalım daha düzlük bir yan, yeşillik bir alan bulacağız.
Bir dakika dur.
Hadi bakalım Yusuf, yürü gidelim.
Haritada yeşillik var.
Sonunda yeşillik arkadaşlar. Sonunda bulduk.
Haritadaki yeşillik.
Sesin gelmiyor. Biraz bağır Yusuf ve yeşillik.
Haritadaki yeşilliğe geldik.
Evet. Şimdi yavaş yavaş inelim.
Geliyorum.
Tilki mi var orada? O iki dağ arasından geçiyoruz. Çok iyi ilerliyoruz. Bayağı zorlu bir bölüm oldu. Yusuf, ne düşünüyorsun bölüm hakkında?
Aa,
Biraz sesli konuş.
iyi düşünüyorum.
Nasıl geçti? İki kere öldün.
Bir kere öldüm. Yani çok ölmedim.
Ölmemiş, tamam. Bu şekilde ilerliyoruz. Sezonun sonuna, pardon, bölüm sonuna doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Kayıkla, motor sesleriyle birlikte.
<laughs>
Gel şuradaki demirleri alalım.
Tamam. Bacağımdan okuyormuşsun. Bir de kafamdan.
3 tane demir ve demir gelişiminde yapmış. Aa, bizim demirlerimiz zaten var ki.
Benim demir kılıcım yok.
Onu kır şu taşı. Daha zaten bizim demirlerimiz zaten var.
Bana bir demir kılıç yapsana. Bana bir demir kılıç yapsana.
Şeyde bulmuştuk ya, o batık gemiydi. Neredeydi? Yo, şeyde, hazinede bulmuştuk. Hadi gidelim gel. Baya baya ilerledik arkadaşlar, görüyorsunuz.
En sevmediğim bölge. Çıkma bölümü.
4915, 5000 blokluk bir ilerleme yapmışız. 5000 blokluk bir ilerleme çok.
Ya Allah aşkına biraz yavaş git ya. Dur sana.
Ve of be Yusuf, burası nasıl?
Güzel bir yer.
Bayağı bir yorulduk. Bayağı bir koştuk Yusuf. Buradasınız.
Burası çok acıktırıyor.
Burası güzel aslında. Şuradan uzun bir köprü yapıp.
Ben acıktım.
Oo, burada mağara da var. İstiyorsan Yusuf bölümü burada bitirelim.
Abi
İkinci bölümde de Yusuf buradan bu mağaraya girir. Kendimizi geliştiririz. Nasıl?
Abi.
Öyle yapalım mı? Bana bak.
Bana yemek versene.
Öyle yapalım mı?
Ne?
Bu ikinci burada bitirelim bu videoyu. Burada ikinci bölümde de buraya gireriz. Bu mağaraya gireriz. Buradaki şey yaparız. Kendimizi geliştiririz orada demir falan kasarız. Elmas.
Bana bir yemek ver. Yemek yaptım.
Al. Öyle yapalım değil.
Ama var mı?
He?
Bunlar da çok uzak. Bayağı çok var.
Öyle yapalım.
Yapalım.
Tamam. O zaman bu videoyu burada bitiriyoruz. Gel yanıma Yusuf. Yanıma gel. Şuraya karşıya bak. Evet arkadaşlar, bu bölümün sonuna geliyoruz. Sezon 2'nin ilk bölümünün sonuna geliyoruz. Artık bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve neler yapacağımızı da yorumlara yazmayı unutmayınız. Sizleri seviyor ki bay bay arkadaşlar.
Tamam gidelim.